Evet arkadaşlar, motorumuz Herkül, Arora Herkül'dür. Beyin arızasından dolayı yeni beyin montajını yapacağız. Bu şekilde akıllı beyin olarak gösterilen beyaz motorun e, altmış voltla da yetmiş iki voltla da çalışan artı sensörsüz çalışan akıllı beyin sistemidir. Burada <clears throat> dilimizin döndüğü kadar size motoru nasıl bağlayacağınızı göstereyim. Kırmızı artı kablodur. Aküden direkt gelir. Kalın siyah eksi kablodur. O da aküden direkt gelir. Şu ortadaki ince kırmızı da <clears throat> kontak kablosudur. Bu kablolar alarm bağlanır buna. Ee, uzaktan kumanda çalıştırma sistemi veya alarm sistemi buna bağlanır. Motora bağladığınız takdirde alarmı kurarsanız eğer motoru ayaklıktan indirdiğinizde arka tekerin kilitlemesine veya ve motorun hareket etmemesini sağlar. <clears throat> Motorumuz sensörsüz de çalıştığı halde ben gene de bunu takıyorum. Yani müşterinin kafası karışmasın diye. Beyinden gelen sensör kablosu. Beyinden gelen arka teker kablosu. Yeşil yeşile, sarı sarıya, mavi maviye. Şimdi burada e, bu ince siyah, yeşil, kırmızı gaz borusunun. Burada beyaz şu kablo motorun ileri geri vites sistemini çalıştırır. Motorunuzu bağladığınız zaman eğer ki geri çalışıyorsa bunları birbirine takıp çekmeniz yeterli olacaktır. Özcan bir dakika gel. Şunu tut abi. Göstereyim bunu. Gördüğünüz gibi şu an motorumuz geri çalışıyor. Yani gaz açtığınız takdirde devamlı geri gider. Bu şekilde. Bunu düzeltmenin yolu da <clears throat> burada beyaz renkli kabloyu takmanız, motor kendi kendine çalışacaktır. Geri çeker bırakırsınız. Şu an motorumuz ön ön dönüyor. Şu an motorumuz ön ön dönmektedir. Burada başka kablolar ne var kullanabileceğimiz? Şu kabloda vites kablosudur. Motorun hızına ayarlama amaçlı birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites diye. Ben bunu genellikle motora zaten bağlamıyorum. Direkt üçüncü viteste çalıştırıyorum. Ortadan kabloyu alıyorum. Bir sağ taraftaki fişe takıyorum. Motorun hızını kontrol ediyorum. Veya sola takıyorum. Motorun hızını kontrol ediyorum. Hangisi hızlı şekilse ihtiyacım olduğu gibi ona o şekilde ayarlayıp bırakıyorum.
Gerisi zaten önemli değil. Bunlar boşta kalsa da olur. Dediğim gibi bunların içinde fren müşiri olan var. Frene bağladığınız zaman frene bastığınızda motor çalışmasın diye. Biri ani freni arttırma amaçlı. Ondan sonra şeye bağlar. Kilometre saatiniz dijitalse bunların içinden. O şekilde gerisi. Ama bence kurcalamayın. Kalsın öyle. Bugünkü de böyle bitsin.